Merhaba arkadaşlar. Okul maratonu başlıyor. Sizler için okula dönüş yüz biri inceleyeceğiz arkadaşlar. yüz birdeki fiyatları inceleyeceğiz. Bakalım ne var ne yok. Bizde de iki tane anaokuluna gidecek. Kızım üç yaşında. Oğlum da beş yaşında. Onlar için de kırtasiye alışveriş yapacağız ve biz şimdiden fiyat araştırmasına başladık. Kırtasiyeden alıyoruz ama sizler için yüz bir olsun, şok olsun, BİM olsun fiyat araştırması yapacağım. Detaylı olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi yüz birdeyiz. Miray, merak ediyor musun kızım? Miray, aşkım, merak ediyor musun oğlum?
Ben de biliyorum.
Evet, sana da bu sene alacağız. Evet, yüz birin şu an dışındayız. İçine de inceleyeceğiz. Şöyle fiyatları size ben göstereyim. Ee, kırtasiyelere göre gerçekten, e, kıyasladığımızda fiyat farkı çok ama çok fazla var. Bu sene, e, büyük marketler kırtasiyeye çok ağırlık veriyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden ben kırtasiyelerde de bu sene fiyatın çok yüksek tutulacağına inanmıyorum. Çünkü, e, büyük marketlerde çok ciddi kampanyalar var. Evet, söylediğim gibi büyük marketlerdeki, e, kampanyalardan dolayı da kırtasiyelerin çok yüksek olacağını düşünmüyorum. Çünkü lisanslı ürünlerde de kampanyalar var. E, çok çok daha uygun fiyata yüz birde olsun, BİM'de olsun fiyatlar çok çok iyi. Evet, şöyle birkaç ürünün fiyatına bakalım sırayla. Bakın, lisanslı kalem tıraş demiş. dört doksan beş. Lisanslı ürünler. Kalem tıraş silgi seti bir doksan beş. Renkli tükenmez kalem dörtlü iki yirmi beş. Hazneli kalem tıraş bir kırk beş. Çift taraflı fosforlu kalem beşli iki yetmiş beş. Tahta kalemi üçlü iki otuz beş. Ürünlerin testleri bağımsız test kuruluşunda, kuruluşlarında yapılmıştır diyor arkadaşlar. Test edilmiş ürünler.
Kırtasiye seti de var. on yedi doksan beş kampanyalı olarak almak isterseniz. İçinde altı adet keçeli kalem, bir adet kalem tıraş, bir adet not defteri, bir adet makas, bir adet cetvel, bir adet takviyeli uçlu kalem, bir adet figürlü silgi. Baskılı fosforlu kalem iki kırk beş. Tükenmez kalem dörtlü bir doksan beş. Versatil kalem set iki kalem bir adet uç üç doksan beş. Çok çok iyi bir fiyat arkadaşlar. Kurşun kalem sekizli iki doksan beş. Kalem ucu üçlü bir seksen beş. Evet, sunum dosyası yirmili dört yirmi beş. Körüklü on üç bölmeli evrak dosyası yedi doksan beş. A dört fon kartonu on renk iki kırk beş. A dört hazır defter kabı farklı renk seçenekleriyle bir yirmi beş. Sıvı yapıştırıcı elli milim bir yirmi beş. Koli bandı üç kırk beş. Makas bir buçuk, çok çok iyi bir fiyat arkadaşlar. Kırtasiyede gerçekten çok yüksek. Ben geçen sene kırtasiyeden almıştım hep. Bu sene bakalım ne yapacağız. Diğer mağazaları da, diğer büyük marketleri de inceleyeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, o videolar da gelecek. Lisanslı oyun hamuru sekiz doksan beş. Alüminyum matara on dokuz doksan beş. Çelik matara on dört doksan beş. Yine bir matara daha var. O da yirmi üç doksan beş. Mantar pano altı doksan beş. Kalemlik var beş doksan beş. Çizim seti dörtlü iki yirmi beş. Metal pergel üç kırk beş.
Şimdi lisanslı art beslenmeli okul çantası diyor. otuz dokuz doksan beş arkadaşlar. Yine burada ürünlerin test edildiği söyleniyor. Ee, ürünlerin testleri bağımsız test sonuçlarında yapılmıştır. Spider-Man çantalar var. Mickey Mouse var. otuz dokuz doksan beş. Yine lisanslı art çift gözlü okul kalem çantası sekiz doksan beş. Lisanslı vide beslenmeli okul ilkokul çantası yirmi dokuz doksan beş. Lisanslı Split Pop anaokulu kalem çantası yedi doksan beş. Lisanslı Bevet çift gözlü ilkokul kalem çantası beş yetmiş beş. Lisanslı Donut Pak anaokulu kalem çantası yedi doksan beş. Lisanslı çekçekli anaokulu çantası otuz dört doksan beş. Lisanslı Hope Split anaokulu çantası yirmi dört doksan beş. Evet, e, Rubum sırt çantası diyor yirmi, yirmi yedi doksan beş yine burada. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Ağustos Perşembe, yani bugün e, başladı. Kampanya bugün başladı. Takipte kalın arkadaşlar. Diğer e, mağazaların da Şok Market'in, e, BİM'in de ürünlerini tanıtacağım. Takipte kalın. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız diğer videolarımda rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Baskılı proje çantası dokuz doksan beş. Evet. Fiyatlar çok iyi. Ben şimdi içeri de gireceğim birazdan. İçeride de bakacağım, yakından inceleyeceğim. Evet, hemen içeri girerken yine burada bir pano var. O panoyu da sizler için inceleyeceğim. Gördüğünüz gibi defter fiyatları var. Fiyatlar gerçekten çok iyi.
Gerçekten çok iyi fiyatlar. Aşkım, okula gidecek misin? Bak bana bakalım.
Gideceğim, gideceğim.
Bana bak bana.
Bunu da açacağım, gideceğim.
Tamam.
Bizim yok.
Çantanı almıştık.
Ama bu bir, ama bir de bundan yok. Bu yüzden bir de bundan yok.
Ondan yok mu bizim? Ama ona benzer almıştım ben sana.
Ama almadım.
Defter kitap alalım mı sana?
Almadım ben, ben buluyordum ama nerede?
Evet, şimdi içeri inceliyoruz. Şöyle. Kampanyanın bugün ilk günü olduğu için e, biraz kalmamış arkadaşlar. Evet, kalemler, kalem tıraş.
Bir de bu var anne.
Evet, anaokulu için gayet ideal. Küçük, güzel. Fiyatı çok uygundu. Sanırım e, bir yirmi, bir buçuktu. Kanalı gördüğüm. Burada bugün çok kalabalık olduğu için biraz dağınık. Evet, mataralar gördüğünüz gibi. Kalem seti. Boşalmış arkadaşlar çoğu şey. Çok kalabalıkmış bugün. Evet arkadaşlar, bugün sizler için yüz birin okula dönüş kampanyasını inceledik. Diğer BİM'in ve Şok Market'in de okula dönüş kampanyasını incelemeyi düşünüyorum. Takipte kalırsanız, bunlar bildirimleri açarsanız, diğer videolarımdan da haberdar olursanız, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız bize bizi desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.